Uyarı yaptı. Cezaevinde yatan yol arkadaşlarım diye seslendi ve onlara bir kumpas uyarısında bulundu.
Yeni bir kumpas dalgasıyla bana ve arkadaşlarıma itibar suikastı yapmaya çalışıyorlar. Aha Ekrem İmamoğlu burada.
Cezaevindeki yol arkadaşlarıma çağrımdır. Siyaset, yargı, avukat, medya ekseninde kurulan kumpaslara karşı daima dikkatli olun. Şüphe duyduğunuz her olayı, ifadeyi mutlaka yazılı, tarihli ve imzalı şekilde avukatlarınıza bildirin.
C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu cezaevinden bu mesajı paylaştı, kumpas uyarısı yaptı. İ B B operasyonları kapsamında tutuklu bulunan isimlere başınıza gelenleri yazılı olarak avukatınıza bildirin dedi.
Milletime çağrımdır. Bu odakları görün, bilin, tanıyın. Çünkü dehşet verici senaryolar farklı aktörlerin işbirliğiyle sahneye konulmaktadır.
Geriye bir milim bile adım atmayacağız.
on dokuz Mart'ta gözaltına alındı, yirmi üç Mart'ta tutuklandı. İddianamesi yazılmadan tam yüz elli üç gündür Silivri'de tutuklu Ekrem İmamoğlu. Çok sayıda belediye başkanı, bürokrat, kamu görevlisi de Türkiye'nin farklı şehirlerinde cezaevinde. Tutuklu isimler cezaevinden gönderdikleri mesajlarla seslerini duyurmaya çalışırken aileleri de Saraçhane'den ses yükseltmeye devam ediyor. Aile Dayanışma Ağı adı verilen platformun haftalık basın açıklamasında Ekrem İmamoğlu'nun eşi Dilek İmamoğlu da İ B B borsasına karşı ses yükseltti. İddianame çağrısı yaptı.
İ B B borsası adı altında özgürlüğü parayla pazarlık konusu yapmak insanlık onuruna ihanettir. Bu tablo bize çok yakın bir geçmişin karanlık kumpas günlerini hatırlatıyor. Bugün ilk duruşmada suçsuzluğu kanıtlanabilecek insanlar cezaevlerinde. Beş aydır iddianame bile yazılmadı.
Eşi ev hapsine çarptırılan, evi tam üç kez basılan ve son operasyonla bacanağı da tutuklanan Murat Ongun'un kızı Lal Ongun da adalet çağrısı yapanlar arasındaydı.
Bir gece önce kardeşim babamı çok özledim, artık dayanamıyorum, anne babam eve ne zaman gelecek diye ağlaya ağlaya annemin koynunda uyuyakalmıştı. O sabah annem kardeşimin koynundan çıkıp nezarethaneye götürüldü. Ve kardeşim babam için ağladığı gecenin sabahına annemsiz uyandı.
Sivas'a giden C H P lideri Özgür Özel tutuklu Beyoğlu Belediye Başkanı İnan Güney'in köyünü ziyaret etti. Güney'e destek mesajı verdi.
Çağlayan Adliyesi'ndeki Aktoroslar çetesinin son hedefi de sizin evladınız İnan Güney oldu. İnan Güney masumdur. İnan Güney tertemizdir.
İ B B'ye yönelik son operasyonla şafak vakti gözaltına alınıp tutuklanan Beyoğlu Belediye Başkanı İnan Güney'i İçişleri Bakanlığı görevden uzaklaştırmıştı. Beyoğlu Belediye Meclisi Başkan Vekili seçimi için toplandı. C H P'nin adayı on altı, AK Parti'nin adayı on dört oy aldı. Beyoğlu Belediyesi Başkan Vekili C H P'li Sefer Karaahmetoğlu oldu.
Burada biz bir zafer kazanmadık. Beni burada gördüğünüz her gün demokrasinin bir utancını hep beraber yaşayacağız.
Bak hiç normal değil, hiç normal değil. Beyoğlu Belediye yeni başkanı, daha doğrusu başkan vekili ne diyor? Beni burada gördüğünüz her an bu utancı hep beraber yaşayacağız diyor. Demokrasi bir milli güvenlik meselesidir. Biz demokrat olmazsak, halk demokrat olmazsa devlet de demokrat olmuyor. O yüzden parti ayırt etmeksizin demokrasiyi talep etmeliyiz. Bir başkan vekilinin bu ifadeleri aslında hepimizin kanına dokunmalı gibi düşünüyorum.